Düne kadar aboneydin harama, Hep derdin ki sözüm geçer parama. Şimdi musallada boşa arama, Banka vezneleri yok tabutların. Söyle biraz avans versin putların. Tapular bıraktın valiz dolusu, Vârisler şimdiden kurdular pusu. Niye getirmedin hayret doğrusu? Gerçi bagajları yok tabutların. Bir taksi tutardı sana putların. Ahlak felsefesinde çağdaşlık maşa, Üç beş fâhişeyle güreştin başa. Haydi bu gece de kaçamak yaşa, Gümüş şamdanları yok tabutların, Birkaç mum getirsin söyle putların. Hep aşkta kazandın, verdin kumarda, Dolaşmalı derdin rakı damarda. Biraz ayıldın mı bu son şamarda? Amerikan barı yok tabutların, Söyle de cin tonik versin putların. Nerede şimdi beş yıldızlı oteller? O hüzzam faslına dem vuran eller? Nerede o rakseden incecik beller? Dansözü, şantözü yok tabutların, Zil takıp oynasın şimdi putların. Yaşarken sende bir saplantı vardı, Minareler sanki sana batardı. Hele sabahları tepen atardı. Gördün ya konforu yok tabutların, Söyle de bir döşek versin putların. Hani Kur'an diyen sadece yobazdı, Hani o yabaza her zulüm azdı. Az önce mezarcı mezar yerini kazdı. İmdat düğmeleri yok tabutların. Üzülme, kurtarır seni putların. Ne kadar da büyüktü dindara kinin. Hacıya, hocaya uzardı dilin. Konuşsana mevta, bitti mi pilin? Oksijen tüpleri yok tabutların. Söyle de bir nefes versin putların. Uyandım diyorsun, lakin boşuna. Gördün bakmıyorlar hiç gözyaşına. Ey mevta, kaldın mı yalnız başına? Cumuk yasaları yok tabutların. Söyle bir avukat tutsun putların.